Merhabalar sevgili ve değerli arkadaşlarım, ben Hayrettin. Ee, namı değer Çorumlu Kule Vinç Operatörü. Ee, şimdi arkadaşlar sizlere göründüğü üzere Pi Kule hakkında bazı bilgiler vereceğim. Ee, şu an ben tünel kalıptayım. Ee, ve size söyleyeceğim şunlardı. İlk başta geldiğimde ben de makineden yani pek haz etmedim, bu doğrudur. Ha neyinden haz etmediniz diye soracak olursanız dönüşünden. Dönüş harici kancası normal. Ee, kendince güzel bir kanca. Arabası da normal. Ee, arabasından da hatta yani memnun kalmadım. Şöyle memnun kalmadım. Mesela ben tüneldeyim şu an, yani tünel atıyorum. Ee, hani öyle, öyle derler ya tabir olarak tünel atıyorum. Ee, şunu diyeceğim. Mesela tüneli bazen çıkarıyoruz. Rahat çıkarıyoruz. Yeri geliyor mesela adamlar tekerleri tam basmıyor. Fırlıyor tünel. Geri ani çektiğimiz zaman yeri geliyor küt kaldı oluyor. Makine sallantıya giriyor. Bu durumlarda mesela arabadan yani şaryonun motorundan bu şekilde muzdariplikler e, yaşadım. Ve şu an benim şaryo beş vitesli değil dört vitesli. Tüneli tam yani hızlı çekemediği için veyahut da hızlı çektiğim zaman stop ettiği için dörde düşürdük. Şu an için rahat. Ondan da e, memnun kaldım. Şimdilik yani biraz yavaş ama sonuçta arkamızdan atlılar koşturmuyor. Yapacak bir şey yok. Ve gelelim sıra dönüşe. Dönüşte sevgili arkadaşlar, makinem bana geldiğinde, e, daha doğrusu makinem kurulmuştu. Lakin elektriği bağlı değildi. Geldi işte, ondan sonra ben buraya geldim. Elektriği bağlandı. Makineye baktım, ilk başta güzel gibi görünüyor. Lakin havada güzel yani duruşu falan vesaire. Daha sonradan yere bir indirdim kancayı, tabii tünel montajı falan yapılacak bilmem neler. E, bu arada makine aşırı bir şekilde savrulup gidiyor. Çok akıyor. Dedim Allah Allah dedim, bu nasıl bir şey? Bu dedim normal bir şey mi? Normal değil mi? İşte bunlar ilk başta kendime düşündüm. Lakin normalde mesela hani ee, hatta biz şu anda şöyle gösterelim. Bir dakika. Ha güzel bir yanı da e, stop ettiğiniz zaman anında tekrardan geri start alması. Şu an bakın arkadaşlar dönüş veriyorum makinama. Şu an telefonumla çekiyorum. Ondan dolayı görüntü net olmayabilir. Tam olarak da göremiyorum ama umarım problem olmaz. Bakın şimdi levyeyi komple bıraktım. Arkadaşlar normalde fabrika bunu on dört veyahut da on beş saniyeye ayarlamış duruşunu. Makinenin akış sebebi bu.
Ha, harici hantallıklar var mı? Var tabii ki. Yani yeri geliyor hantal kalıyor. Yeri geliyor mesela kolon diktiğimiz zaman yani sonuçta biz hepimiz operatörüz ve operatörler de çok iyi biliyor bunu. Sonuçta makinelere ister istemez tık vermek zorunda kalıyoruz. Bazen sağa bazen sola. Mesela kolon düz gelmediği zaman sol tarafa veya da sağ tarafa verdiğimiz zaman illaki arabayla da oynamak zorunda kalıyoruz. Ama bu makineye bir tık verdiğin zaman <laughs> alıp başını gidiyordu. Ve ben bunu servisimle görüştüm. Servisim geldi baktı, fabrikayla iletişime geçti arkadaşlar. Ve bizim on beş saniye olan dönüşteki e, nasıl diyeyim akışımız on saniye düşürüldü. Ve bu sayede ben rahatladım. Makineyi bilmem ama makine biraz kasıldı ister istemez de zorlanıyoruz çünkü duruşta. Yani fabrika bunu böyle ayarlamış. Yani ondan sonra ben e, nasıl diyeyim çok rahatladım gerçekten. Yani istediğim yükü istediğim yere götürmeye başladım. Ondan sonra yani normal diğer kullandığım makineler gibi kullanmaya başladım. Bu şekilde yani deneyimlerim. Umarım e, siz de zevk alıyorsunuzdur. Arkadaşlar ne yapalım, mecburiyetten kullanacağız bu makineyi sonuçta biz. Durumlar benim de şimdilik böyle. Herkese saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.